Yani nasıl Hristiyanlar zamanla İslamiyet'i kabul eden Hristiyanlar da oldu ya, bir nevi bu düşünceyi, bu inancı İslamiyet'e de soktular. Yani ister istemez zamanla ve birçok Müslüman grup hala bugün bile aradan 1400-1500 sene geçmiş olmasına rağmen, yani İslamiyet'ten bahsediyorum, İslamiyet geleli, ama hala öyle inanan insanlar var. Tamam, o grupların böyle inanan Hazreti İsa Aleyhisselam aynı Hristiyanlar gibi gökte inananların sayısı azalsa bile gün geçtikçe veya yıllar geçtikçe, ama maalesef böyle inanan hala gruplar ve kişiler, böyle hocalar hala mevcut.
mevcut insanlar
Şimdi göğe yükseliş zamanı ama söz konusu Hristiyanlarla ilgili, onların çelişkileriyle ilgili. O yüzden konuyu dağıtmamak için direkt geri dönüyorum ve Luka bölümüne bakıyorum. Luka'nın 24. bölümünün 50 ve 51. ayetinde şu ifade geçer. İsa dirildikten hemen sonra öğrencilerini kutsar ve o anda göğe alınır. Yani ne zamanmış? Dirildikten hemen sonra, yani çarmıhtan alınıyor.
Evet.
Diriliyor olarak inanıyorlar Hristiyanlar. Sonra öğrencilerini kutsar ve o anda göğe alınır.